Toraman Kavaklı maç devamı. Şu anda top out'a çıktı sanırım. Kale vuruşuyla Kavaklı Spor oyunu başlatacak. Bugüne kadar oynanan 3. karşılaşma bu. Dünkü karşılaşmaları izledik. Orada da oynanan futbol hep ortada, yığma bir şekilde oynanıyor. Kanatlardan henüz bir futbol göremedik. Gerek Taşlık, Alparslan maçı, gerek Yeni Mahalle, Boğaziçi Mahallesi maçı. Aynı şekil bu maçta da devam ediyor. Top genelde orta alanda oynanmaya devam ediyor. Kaleci degajını yaptı. Kavaklı Spor'un 11 numarası topu kapma çabasında ama yok, taca çıktı. Toraman taç atışıyla oyunu başlattı. Rakip alana doğru girmek üzere. Yine top ortaya döndü. Ortada, ortada. O şekilde gidiyor. Evet.
Can abi sağ taraf hep senin. Açıl.
Şu ana kadar oynanan müsabakada top orta alanda, bir Toraman'da bir Kavaklı'da. Önemli atakları göremedik henüz. Ve şu anda bir atak başlattı Kavaklı Spor. Toraman defans atağı kesti. Orta sahaya doğru gel. Tekrar Kavaklı Spor'da top. Tekrar kesti topu. Ve bu kez Toraman atağı başladı. Sol kanattan ortasını yaptı. İleri forvet üçlüsünün 10 numarası topu aldı. O da orta yapma çabası içerisinde. Yer 11 numarayla topu. Evet, tehlikeli atak girdi. Şu anda oldukça tehlikeli. Ve atılan gol geçersiz, offside oldu.
Gençler başarılar gençler.
Evet. Gelişi güzel bir top Toraman Spor Kulübü'nden. Top sanırım avuta kadar gitti. Veya taç.
Çalıştım.
Toraman Spor başarılar dileriz. Özvatan TV olarak bu maçı yayınlamaya çalışıyoruz. İnşallah sizler ve arkadaşlarınız Özvatan TV'ye abone olursanız seviniriz. Kendinizi maçlarda da izleyebilirsiniz. Başarılar dileriz. Evet.
Yusuf aradan Yusuf.
Şu anda mücadele biraz daha hızlandı. Toraman Spor top çevirmeye başladı kendi alanında. Evet, 4 numara. Toraman 4 numarası rakip alana doğru giriyor. Forvet 10 numara topu kaptı. Oradan bir şut denemesi ve çok yukarıdan avuta gitti. İnşallah güzel olur müsabakalar. İnşallah. Müsabakayı organize eden arkadaşlar burada. Başkan Ersin Bey de burada. Kavaklı Spor izlediğim 4 maç hep ortada oynuyorlar maçı. Nasıl olacak bu iş başkanım? Kanatlardan hiç taktik teknik bir şey söylemiyorlar hocalar. Evet. Bir atak başlamıştı. O da sonuçsuz kaldı. Burada da Kavaklı Spor'un yedek kulübesini görüyoruz. Gençler genç yaşta inşallah bunlar da kendilerine yer bulacaklar ilerleyen maçlarda. Evet. Şu anda Kavaklı tekrar bir atağa kalktı. Hızlı bir şekilde 10 numaralı topçu aldı topu, kaptırmadı. Ceza alanına girmek üzere girdi. Ortasında yapacak. Oo. Korner.
Arkadaşlar lütfen hoca dışındaki el otursun oyuncular. Bak diğer hakem.
Evet, Kavaklı Spor'un genç yeteneği oldukça hızlı forvet eleman şu anda kornel atışında. Evet, attı kornelin ortasını yaptı. Oradan hiçbir kimse dokunamadı ama yine top Kavaklı Spor'da kaldı. Kavaklı Spor geriye döndü. Ortalan, geri defanstan gelen arkadaş ortasını açtı. Kaleye çok yakın. Kimse vuramayınca Toraman defansı topu çıkarmaya çalıştı.
İleri var, ileri.
Evet, bir orta daha geldi Kavaklı'dan ama kaleci için çok rahat bir top. Merhaba. Şu anda Toraman oyunu başlattı. Defanstan 3 numara sağ kanattan topu çıkarma çabası içerisinde devam ediyor. Orta alana doğru geldi top. Evet, orta alandan tekrar devam. Bir orta daha denedi ama top Kavaklı Spor'da kaldı. Kavaklı Spor atak geliştirme çabası içerisinde topu açtı ve kısa düşen pas tekrar Toraman aldı. Top sürekli orta sahada oynanıyor. Ve orta sahadan hızlı bir şut, kaleci için gene kolay bir top. Kaleci degajını yaptı. Top direkt taca çıktı.
Erman torunu izleyecek hadi.